Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve şu an sıfırdan hesabındayız. Çünkü ana hesabım kule yapıyor. O yüzden geleyim burada anlatayım dedim. Kule videosu, yani kule ekipmanlarını tanıtıyor olacağım size. Mouse'da bilerek şu anda açık, nereye okuduğumu anlayın diye yapacağım bunu. Bir önceki videoda söylemiştim ama bu videoda söylemiş olayım, hiç fark etmiyor. Şöyle bir gelelim hocam. Şimdi ödüllerimize bir gelelim bakalım. Bu kulenin ekipmanları da çok güzel ekipmanlar bu arada. Bayağı tatlı ekipmanlar. En aşağıdan bir başlayalım. Şu klasik şeyleri yine okumuyor olacağım. Mesela %80 damage diyor ya şurada. %160 can diyor. Bu zaten her ekipman için geçerli olan şeyler şu kısımlar. Morla yazdığında bu kuleye özel zaten. Onları okumama gerek yok. Okuduğum yeri de görün diye mouse'u da açtım zaten. Sersemletme şansına karşı %75 direnç kazanıyorsunuz. Bunu şey yaptığında Leatherface bu ekipmanı giyerse %20 canın altına indiğinde sınırsız olarak bu Enrage modu, sinirli modu var Leatherface'in, onu açıyorsunuz. Şuraya gel bakalım. %50 kritik vuruş hasarınızı arttırıyor. Bu güzel bir olay bu arada, bayağı tatlı bir olay. Freddy Krueger bu ekipmanı giydiğinde SP1 ile %30 şansla sersemletiyor. Şuna bir geçelim. Kanama hasarına karşı %100 direnç kazanıyorsunuz. Jason Voorhees bu ekipmanı giydiğinde öldükten sonra bir kere diriliyor ve bir bar güç kazanıyor. Güç efektiyle bir bar güç kazanıyor. Kendini güçlendiriyor. Bu arada bu güzel lan. Bunu 10 evrim yaptım da ben Jason'larıma veririm ya. Bayağı güzel. %35 maksimum canınız artıyor. Bloklarken %25 şansla gelen düz vuruş hasarının %100'ünü rakibe yansıtıyorsunuz. Noob Saibot bunu giydiğinde brutality atabiliyor. 10 evrim yaptığınızda ise da X-ray veya şey atarken, işte bu SP3'lerinizi atarken başladığı anda deathmark atıyorsunuz rakibe, yani kaçma ihtimali kalmıyor. Ölümsüz falansa hasarınız yetiyorsa garanti olarak öldürmüş oluyorsunuz. Bu da bayağı güzel bir olay bu arada. Bitirici kombonuzda %40 şansla rakibi zehirliyorsunuz. 10. evrim yaptığınızda neymiş o? Değil mi hocam? Bu zehirleme hasarlarında %35 daha fazla hasar vuruyorsunuz. Böyle bir gelelim. Bu da Raiden'ın brutalitesi. Sersemletme hasarınızda %15 bu şey hasarı vuruyorsunuz. Bak %15 ekstra hasar vuruyorsunuz. Hatta şey health as bak canınıza oranla vuruyor bir de. Non-boss bu arada. Bosslara karşı bunu yapamıyorsunuz maalesef. Bunu fulllediğinizde Raiden çok garip bir şeye dönüşüyor ya. Dehşet bir hasara sahip oluyor. Çok güçleniyor. Özellikle Brutality Epic ekipmanıyla birleşince var ya, osurtuyorlar ya, öyle böyle değil. %20 X-ray hasarınızı arttırıyorsunuz. SP3 hasarınızı. Raiden'a bunu verdiğinizde Brutality atıyor. 10 evrim yaptığınızda ise de herhangi bir dispel attığınızda debuff kaldı, dispel ile beraber debuff kaldırdığınızda bir tane Bir tane güçlendirme buff'ı alıyorsunuz. Bir güçlendirme buff'ı ve bu güç buff'ları şey yapabiliyor, birikebiliyormuş. Şuna bir gelelim. %15 öldürücü vuruş hasarınızı arttırıyorsunuz. Ben de bu arada bunda bu 4 evrim falan bende şu an. Bu muydu? Yok lan, bu değildi herhalde. Buydu herhalde, bilmiyorum. Buydu aynen. Bu bende biraz güçlü. Epik olarak en yüksek evrimlerden birisi şu an. <clears throat> Tüm özel yeteneklerinizde %20 daha az güç harcıyorsunuz. Noob Saibot'a verdiğinizde brutality atıyor. Or ally summon is defeated. He, bu Noob Saibot'un kopyası var ya, o veya takım arkadaşınız öldüğünde bir bar güç kazanıyorsunuz. Değil mi? Bu da güzel ekipman bak. He, anladım. Herhangi bir özel yetenek kullandığınızda rakibin after either the user opponent, kullanıcı veya rakip herhangi bir özel yetenek kullandığında bu gördüğünüz yarasa, bok yarasa saldırıyor ve bu şey düşürüyor bu arada, yere düşürüyor. Onun şeyini yazmamış ama belli bir hasar vuruyor, kanama hasarı bırakıyor. 10 saniyede bir yeniden geliyor bu. %30 Power Generation Boost alıyorsunuz. Bunu şey yaptığınızda, 10 evrim yaptığınızda da <clears throat> kanama efektini yemiş rakiplere bu yarasa saldırdığınızda kullanıcı %20 olarak rakibin maksimum canının üzerinden iyileşiyor. Bu da güzel bir olay aslına bakarsanız. %60 toughness boost alıyorsunuz. Bu işte bunu verdiklerinde mesela 10 evrim veriyorlar ya. Çok az hasar yiyor rakipler. Toughness bu arada kolay bulunan bir şey de değil. Yine buluyorsunuz tabi de ekstra olarak sıkıntı yaratıyor. %100 şansla, bak bu bok gibi olay. Öldürücü vuruş attığınızda kalkan kazanıyorsunuz abi. Bu kulede kalkan kırma gerçekten çok değerli olacaktır. Baya baya sıkıntı çünkü. Baya çok ciddi kalkan alıyorlar bunlar. Delirtiyorlar ve 10 evrim yaptığınızda şeye başlarken, maça başlarken kalkan kazanıyorsunuz. Ve Raiden'ın brutality'si. %25 maksimum hasarınızı arttırıyor. Yani atak boost'tan kastı o. Özel yetenek kullandığınızda %100 şansla dispel atıyorsunuz. Üzerindeki tüm etkileri kaldırıyorsunuz. Kötü etkileri. Evet, aynen. Raiden düz vuruş yaptığında şu pasif, bak şurada kısım çok değerli bir olay. Düz vuruş yaptığında %30 şansla yıldırım saldırısı yapıyor ve düz vuruştan da bu arada bu. Ve yüzdelik hasar olarak vuruyor bunları. Şey değil yani, işte 3000 3000 değil de yüzde max, her rakibe göre değişiyor bu hasarlar ve bunu Fujin'le ve Rain'le birleştirdiğinizde altına sıçıyor rakip, o kadar söyleyeyim size. O kadar çok hasar çıkartıyor ki karakter. Delirtiyor, delirtiyor. Bunu verdiğinizde yine brutality atıyorsunuz ve bunu 10 evrim yaptığınızda maça başlarken 1.5 barla başlıyorsunuz abi. Bayağı bir güzel kule ekipmanlar, bayağı tatlı hocam. Güzel yani, eski olmasına rağmen bu kule çok güzel ekipmanlar var. Şunun şu değil mi? Bu değil pardon. Şu muydu?
Aynen mesela şu Death Mark atması garanti ölüm. Bayağı güzel bir olay. Bilmiyorum, güzel ya. Gerçekten tatlı ekipmanlar var. Değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Neyse daha fazla uzatmayalım. Bu videoyu hızlıca yüklemek istiyorum çünkü. Bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitse ben unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Üye olan kankalarıma teşekkürler. Scorpion, Aldero, Kadir Yusuf, Ayhan Abura, Toji Fushiguro, Bihan Forever, Samet Keskin, Vahap Aldı, Kamelot, Kodma Brant, Kerimov 87, Umutcan, Mahmut Orhan, Mustafa Ünlü, Tuvantis Terbiye Lazı, Phoentes'i Terbiye Lazım, Mr. Esmer Ete, Jandarma Boy, Demet 552, Burak Seyiter, Ali Cabbar, Remla, Sıkaç, Ömer, Umut 7, Uğurcu Kalavis, 806, Satü, Asım 35, Davut 5, Hasan Üstün, Demir Ertekin, İvana, Mehmetcan, Jordi Atermez, Rostur Süper, Kolluk Pro, Çağlar Hakem ve Gotopandik 31.